Sonra sen kız mısın?
Evet.
Kanka keşke oyun başı konuşsaydın ya.
Yani dojlayacak mıydın?
Evet.
Oğlum bu kadar açık sözlü oğlum.
Ne diyeyim kanka, dojlamayacağım mı diyeyim?
Yani
Ya kanka nasıl bu kadar hızlı öldük amına koyayım, biz çürümüşüz bildiğin.
Bir de erkeksin, nasıl öldün ya?
Sen...
Kanka iki vurdum amına koyayım. Güzel işte.
E, ama verdik eli.
Oğlum ben sana diyorum solunda diye, şurada diye diyorum, sen hala bakmıyorsun.
Sola.
Shift'le miftle geçemez kanka oraya.
Efendim.
Yayın linkine kanka.
Ritha.
Git ha.
Oksijen kadın kolları baş.
Geçen size prakat dedik ya. Hatırladım şimdi seni Ritha.
Şey, ergen olan takım mısınız?
Hayır ben takımda değildim. Beni öylesine aldılar.
İste,
Altında oynamıyorum.
Hay, hay, takım takım adı ne?
istesenize kanka.
Ben bir takımda oynamıyorum. Takım adını bilmiyorum.
Site gibi mi?
Bir düşman kaldı.
Site B.
Ya yok mu ya?
Base mi iniyorum moruk?
Kanka bir şey diyeceğim.
Var ya fena bir şey. Vuramayınca bile.
E- erkek eğimin biraz weak gibi.
Heh. Şu an çok değil ya. Bir haftadır falan oynamıyorum.
<laughs>
İlk maçım.
Olsun olsun, gelişir.
Gelişir değil. Çerçeve falan zaten full olduğu için
<laughs>
Biraz bir tık uğraşman gerekiyor ya.
makarasını oynuyorum.
Rita eğimine bak.
Yok kanka gerek yok öyle bir şey. altmış hertz oynuyorum zaten ama.
Raze atsana.
altmış hertz mı?
altmış hertz beş M S yedi yüz yirmi p monitörle oynuyorum kanka, yalanım varsa.
Raze silah at kanka.
Tam genç yetenek o zaman.
Oy.
Bak karşıda erkek eğimi var.
Ya kanka.
<laughs>
Geçen bir tane gelmiş kanka poğaçanın teki. Yine ilme imana kanka herkesi sövüyor durup dururken. Hiçbir şey demedi kıza. Ondan beri gelince cancel'lıyorum.
Söver kardeşim. Söver, kız dediğin söver.
Kim o?
Söver kanka kız.
Nick'i ne?
Kız çünkü o.
Bilmiyorum nickini ya, gizli.
<laughs>
Bağırıp şazak atıyordu en son.
Oyun sonu bakmadın mı?
Bakmadım ya, aklıma gelmedi.
Adam o kadar umursamıyor ya. Bana ne?
Yok sikim de kanka, ne yapayım ben. Sova.
Efendim güzelim.
Abla kaç yaşındasın sen?
yirmi üç.
yirmi üç yaşındasın.
doksan altılı.
Vay be. Milf yetenek.
Görüyorsunuz mu chat?
Reis net terbiyesiz bir insansın var ya.
<laughs> Aynen öyle, senden öğrendim terbiye. Bir şey mi dedik oğlum? Bacım var, gel geri kaçalım. Seni koruyorum. Abla niye koşuyorsun öyle? Hayır niye trollüyorsun ki abla? Bir de küfür ediyorsun, yayında değil misin? Ayıp değil mi? Buradan geldin dümdüz koştun öldün.
E koşacağım, öleceğim zaten oyun baş oyun sonuna kadar.
Ben neden? Niye? Niye abla?
Senin gibi birine oyun mu vereceğim bir de?
Hmm. Tamam. Kaç puansın? Çıtır.
iki yüz falan bilmiyorum.
Var ya, diğer hesabı takas yaptırmasaydım senin gibiler gelmezdi ama işte.
Yazık lan sana.
Oğlum iki haftadır oyun oynamıyorum.
Vallahi senin a- ailen ailen kim bilir ne ne güzel yetiştirmeye çalışmıştır seni yani.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sadece bir şey söyleyeceğim. Aile ne alaka amına koyayım? Oyun bu. Ablam oyun bu. Ablam oyun bu. Oyun bu.
Oyun bu da bu senin karakterin yani.
Aileyle ne alaka?
Üzücü.
Karakter mi? Tamam.
B var B.
Bunları video yapacağım ya. İfşalayacağım.
Amım var, yayın açam.
Kek olduk bu da amgo artık.
Yo yo, bunların hepsini e, klip alacağım, birleştireceğim yani.
Ya kanka sikerim herkes bu. Şu chatte mutele salağı falan yazanlar var ya, onların hepsinin annesini sikiyorum, öyle chatte de sikiyorum. Senin açacağın yayını da sikiyorum. Amın olduğu için de iyi izleniyor ha sende.
Sağ olasın.
üç yedi oynar. Kardeşim sabah akşam poligon kasar. İki haftadır oyun oynamıyorum amına koyayım. Sikimle senden daha çok vururum.
Bravo.
Bravo. Tebrik edeceğim oğlum tabi babana. yirmi yaşına gelmişsin amına koyayım, işin gücün yok ya. Maç trollüyor kardeşim.
Pek kız görmüyorsun galiba genel olarak hayatında.
Ha. İnsanları tanımıyorsun ama konuşuyorsun işte.
Görüş sağlıyorum.
Sende de az var sadece.
Sen beni tanıyor musun?
Ben senin kişisel hayatınla ilgili bir şey söyledim mi? Salak.
Yani söyledin, neler neler söyledin.
Ha? Neler söyledin?
Yani geç, geçmiş yayından bakarsın. Yani böyle insanların oluşu
Oğlum böyle yapmasan oynayacaktı oğlum.
üzücü.
Sen niye böyle yaptın direkt tersledin?
Ya kanka niye oynuyor? Ben daha hiçbir şey demedim amına koyayım.
Spike yerleştirildi.
Dedim ki long'tan pushlama, ben seni koruyacağım dedim. Gel cross'u kalalım dedim.
Ne demedin oğlum? Keşke lobide konuşsaydın, kızmış, dojlayacağım dedin.
Kanka siz de al. Kanka konuşsaymış dojlardım amına koyayım.
Daha ne dedin? Ama sen başlattın, farkında mısın?
İki maça tık tık rank düşüyorsun.
Sen başlattın, sen başlattın.
Oğlum harbi sen başlattın.
Kanka çok da sikimde kanka, diğer maç girerim kazanırım, Allah Allah ne olacak?
Oğlum ben- şahsen benim de öyle ama bak Sage mesela zorlanıyormuş kardeşim.
Her maç gelmiyor bunlar.
Sage'in aklına gel.
Kanka ne yapabilirim Sage zorlanıyorsa kanka? Sikerim o zaman, trollemesin kanka, ben mi trollüyorum? üç sekiz oynar kardeşim, long'tan pushlar ölür amına koyayım. Yayın açar. İzleyenler de yazık amına koyayım. Ben açayım, ben daha çok izlenirim vallahi bak, kız olsam.
Açsana ne olur.
Sen niye hala muhtemelen?
Kız olsam diyorum, amım yok amım.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyin.
Allah için şu bak.
Bu e, çocuğun Twitch nick'i de şey Oyesav L.
Şunlar nickini gizlemesin ya. Nick gizlemeyi kaldırsınlar amına koyayım. Gelince dojlayalım. Ya da
Kanka sen daha önce Radiant maçında falan kız geldi trolledi mi? O yüzden mi? <laughs> Ha?
kanka yo hayır yani gelemez zaten, kız mı var amına koyayım. Kanka genel olarak beş on kere maçıma kız gelmiştir. Hep kötü oynuyor amına koyayım. Baksana kanka şuna.
Görüş sağlıyorum.
Bak kanka dibindeki adamı vuramıyor amına koyayım.
yetmiş sekiz vurdum ama hile attı.
Baksana kanka. Bunlar Rare'lere karşı mı ne oynadı Oxygen takımı? Bizim arkadaşlar var Rare'da. Bunları bir şaplaklamışlar kanka. Ben dedim oğlum size, kız gelince bozacaksınız bu oyunu amına koyayım. Oynamayı bilmiyorlar oğlum. Chat'te de amını koruyorlar kanka. Müteleşi sala böyle salak on yaşında çocuklar hepsi amına koyayım. Oyun oynayamazlar, yayın izlerler sadece. Takımı sabote etmekten şunu reportlayalım kanka, terbiyesiz ya.
Seni de nefes almaktan reportlasak keşke de hayatta.
Oğlum tamam oğlum sus artık.
Eklere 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 nefes almaktan mı reportlayacaksın sen?
Evet.
Ablam kaç yaşındasın ya? Siktir git, bırak bırak mı atıyorum, bir şey mi yapıyorum? Git başka şeyler yap. Pak sana göre değil.
Neredeler?
Hemen sana göre değil. Git Faceit falan kas vallahi bak.
Tamam tamam, öyle yaparım.
Valla dinle bak bunları.
Tamam tamam tamam.
Görüş sağlıyorum.
İki haftadır şu oyunu oynamıyorum. Bir oyuna gireyim dedim. Gelen lavuğa bak üç on dört oynuyor.
Harika oynadın ya. On, kaç dedi? on beş yaşında mıyım dedi. Ne dedi?
Oğlum siz takıma seçerken tipinize göre falan mı seçtiler amına koyayım? Ondan da kaybetmişsindir de.
Mister iki'den geldik kanka biz.
mister K, mister K. Kanka yarılıyorum, Allah çarpsın yarılıyorum ya.
Ya buna söylesen ne olacak?
Ulan lan. Lan lan. Oğlum otuz otuz devam ediyordum lan.
Kanka.
Kariyerimde yemyeşil yapmıştım.
Ekle ekle kariyere bak. Ekle kanka, bir ekle amına koyayım Allah için.
Lan oğlum benimkine de bak sen ya.
Orası çocuğu.
Chat ben yayını kapatıyorum. Şunu bir ifşa edelim. Şu beyinsizi.